Şimdi Nevzat Adabağ'ı çağıracağım. Tabii benim burada sunucu olarak mümkün olduğu kadar yargısız olmam lazım ama bunu çok enteresan buldum. Çünkü beyefendi ATM'lerdeki para kutularında çok ciddi bir güvenlik eksiği bulmuş. Bakalım neymiş?
İsmim Nevzat Adabağ, makine mühendisiyim. Ankara'dan yarışmaya katılıyorum. Projem ATM diye adlandırılan para makinelerindeki para konulan kutulardaki bir güvenlik açığının keşfedilip onun çözümünün sağlanmış olması ve de patentini almış bulunmaktayız. Üretimine başlıyoruz. Malumunuz hepimizin bazı günler 3-5 yere gittiğimiz ATM makineleri genelde bankalar ve finans kuruluşlarınca kullanılıyor. Bunların iç tarafında kullanılan bunlar standart para koydukları kutular vardır. Bu kutularda bir güvenlik açığı vardı. Bu güvenlik açığını keşfettik, çözümünü geliştirdik ve neticelendirdik. Şimdi bu güvenlik açığı neydi? Bu mevcut kutuların bildiğiniz gibi iki tane, efendim, tabii.
Yanımıza gelip anlatabilir misiniz? Yanımıza gelebilir misiniz? Yani acaba?
Şöyle müsait mi ekran açısından.
Tamam.
Bunların iki tane giriş yeri veya çıkış yeri vardır. Bunun biri üst kapağıdır ki bankada ya da işte finans kurumunda bunun içine para şarjı yapılır. Kilitlenir ve çok özel bir mühürle kilitlenir. Dolayısıyla mühürü herhangi bir başkası en ufak bir şekilde ya açamaz ya uğraştığı zaman muhakkak belli olur.
Açsa belli olur. Evet.
Dolayısıyla buradan müdahale edildiği anda zaten belli oluyor. İkinci bir kepengi vardır. Bu kepenkte makine sadece ve sadece makinenin içinde açılması gereken, makinenin dışında asla açılmaması, açılamaması gereken bir kapaktır.
Hı hı. Bu da yandan.
Tabii şu makineye girdiği zaman ancak makinedeki sensörler ve diğer aparatların devreye girmesiyle açılan bir şeydir.
Evet.
Ve makine dışında söz konusu olmaması lazım. Çünkü yoksa buradan para alınır.
Nevzat, sen bunun üretime başladığını söyledin değil mi?
Normal,
Üretime başladınız.
hayır. Bunun patenti, tabii prototipi patenti alındı.
Üretime daha başlamadınız. Patenti aldınız.
Prototipi zaten şu elimizdeki diğer kutuda.
Bankalara teklif yaptınız mı?
Hayır, bankalara bir iki kere ulaşmak istedim ama gerekli mevkilere ulaşamadığım için Öyle kaldı. Zaten bu patent olayı da biliyorsunuz. Başladığınızda bir 3-4 sene sonra ancak neticelendirebiliyorsunuz.
Önemli değil.
3-4 sene sonra.
Priority date aldıktan sonra patent koruma altına girer.
Evet.
Peki ne yaptınız onu anlatın.
Tabii öyledir.
Bir göstermek ister misiniz nasıl açıldığını normal bir
Evet, daha oraya gelmedik.
Tabii.
para kutusunun?
Şimdi normalde bunu birazcık bilgisi ve yeteneği olan kişi çok rahatlıkla saniyeler içinde açıp içinden para aldıktan sonra saniyeler içinde kapatıyor. Bunu pek aslında göstermek istemiyorum başkalarına örnek olmasın
Evet, bence de doğru değil.
Fark etmez artık.
diye.
Olur çok farklı.
Fakat
Hayır olsun ki hırsızlık olsun ki
Daha tedbir alma canım. Hayır göster.
işte tedbirini biz
hırsızlık olsun ki şey olsun.
Tabii tabii sen göster.
aldık zaten Ali Bey. Neyse ben artık mecburiyet dolayısıyla pardon şurada.
Öbür tarafta.
Buradan tamamen de açılabilir bu kapak.
Açıldı. Bir daha dene.
Efendim?
Bir daha dene çıkar. Tamam, şimdi kapalı, evet.
Yani siz bayağı şey mi bu yani basit bir mekanik bir hareket yaptık değil mi şu anda biz?
Evet.
Çok basit bir şey.
Evet, içindeki mekanizmayı bu basit aparatla çözdük.
Yani bunu ama şimdi siz düşündüğünüzde başka biri düşünmedi mi yani o girişte? Hani yani
İşte bakın bunu ben düşünmedim. Bunu düşünmüşler, yapıyorlar ve bankaların buradan çok yüklü miktarda
Ha şimdi buna
para
paraları gidiyor.
karşı.
alıyorlar. Peki
Ben bunun engellenmesini,
Buna karşı.
engelleyecek ne yaptık?
Tamam.
yani Türk insanı zekidir. Bunu farklı
Yok yani Türk insanı zekidir de
İcabında.
şeylerini düşünüp de bunu kullandığı gibi aynı şekilde de bunun karşılığını da geliştiren zekalar olabilir.
zekası başka şeye yatırım. Ha. Tamam.
Dolayısıyla şeyde ve buradan bu paraları alıyorlar. Bunun olayı bu şekilde.
Bunu vereyim ben size isterseniz.
Siz ne buldunuz?
Bunu engelleyen sistemi de ben bu kutuların içine yerleştirdim.
Tamam. Şimdi önemli olan o. Onu dinleyelim.
Bunların içine yerleştirdim ve şimdi artık bu kutuyu parçalamadığınız müddetçe makine dışındayken, makineye girince zaten normal makinede kullanım haline geliyor. Makine dışındayken bunu parçalamadığınız müddetçe açabilmeniz mümkün değil. Yani ya mühürü tahrip edeceksiniz ya kutuyu kıracaksınız. O zaman da zaten sorumlusu belli. Dolayısıyla şu anda bu kutuyu açmaya çalıştığınız zaman ancak parçalayabilirsiniz. Yani bu da bunu aşması söz konusu değil.
Mümkün değil.
Nevzat Bey, ben sizi tekrar kürsüye davet edeceğim.
Ne kadar? Ne kadar bu ürün?
Tabii.
Ne kadar bu ürün?
Pardon.
Şimdi
Bu güvenlik,
Bir dakika.
Bu sorunun cevabını alalım. Ne kadar bu ürün?
tabii bu güvenlik malzemesinin bu kutuya monte edilmesi için benim tespit ettiğim fiyat kutu başına 150 lira gibi bir rakam.
Kutu başına 150 lira.
150 lira.
ya burada tabii ki bunun müşterisi ATM'in yani şimdi ATM kullanan ama
Kullananlar. Sahipleri daha doğrusu efendim.
Bankalar.
tamam ama hayır ama şimdi bu makine Ben şeydeki bağlantıyı kurmamız lazım. Şimdi ATM üreticisi kimse, diyelim ki Diebold, Mybold falan. Onlar kutuyu onaylamıyorlar mı? Yani kutuyu ayrı firma satıyor gerçi. De marka olarak mesela onun markası nedir? Şey değil değil mi? Bilindik bir marka.
Tabii bunun genelde standart bir ve en çok bulunan kutulardan biri.
Tamam. Ya bunlar şey tarafından onaylanıyor. ATM firması onaylıyor. Bak bunu kullanabilirsiniz diyor, onaylıyor. Satın alıcı kim burada çok merak ettim. Acaba banka mı satın alıyor bu
Hayır, kutucu.
Bunları
kutuları?
Kutuyu yapan.
banka ve finans kurumları satın
Kutuyu direkt...
Hayır ama kutuyu yapanlar.
alacaklar.
Hayır hayır hayır.
Müşteri kim?
ATM'ciden mi alıyor, kutucudan mı alıyor?
Müşteri.
Önemli olan o.
Şimdi
Yani ATM'ciden alıyorsa farklı.
bankalar isterlerse bunu, yani normal standart kutudan bahsediyorum. Benim üretimim değiştirilmiş halinden değil.
Ha, normal kutuyu nereden satın alıyorlar?
Normal kutuyu isterlerse piyasadan, isterlerse ikinci elden, isterlerse de makineyi imal edenden satın alabiliyorlar. Artık hangisi hesaplarına geliyorsa ekonomik olarak ona yöneliyorlar.
Tamam, o zaman rakibimiz kutucu, potansiyel müşterimiz de kutucu. Çünkü siz monte ediyorsunuz. Yani siz aslında bir tane firmayı hedefleyip malınızı satacaksınız. Yani kutucuyla siz işbirliği yapmanız lazım.
Hayır. Şimdi kutucu firma olsun, ATM makinesini imal edenler olsun, bu işe girmek istemezler.
Niye?
Yani bu çözümü satın almak istemezler.
Niye girmek istemesin? Eğer böyle arka kapı varsa niye girmesin ki?
Efendim?
Böyle bir arka kapı varsa, böyle bir şeyi de görmedilerse, siz maşallah gördüyseniz, vay abi gel bir Türk bunu görmüş, gel baba bizle çalış demez mi yani adam?
İşte o demiyorlar çünkü dünyada o kadar...
Demediğini diyemezsiniz ki. Siz bankaya ulaşamamışsınız daha. Demediğini nereden biliyorsunuz?
Hayır, hayır. Şöyle söyleyeyim. Bu bilhassa bu firmanın olsun, benzeri bir iki firmaya ben direkt olarak temas ettim. Yani yazıştım. Ama onlar buna yanaşmadılar.
Yanaşmamak ne demek?
Yanaşmadıklarının sebebi de şudur. Çünkü şu anda mesela sadece Türkiye'de 35 bin adet ATM makinesi. Bunlarda 6'şer tane kutudan yaklaşık 210 bin kutu var. ATM firmalarının ya da kutu imalatçılarının bunu kabul ettikleri zaman bu kutuları değiştirmeleri söz konusu.
Ya bakın ben size bir şey söyleyeyim mi? 1970'li yılların sonunda bu Tylenol dediğimiz baş ağrısı için Amerika'da o zaman şey yoktu, yapıştırma streç yoktu. İçine şey attılar, bütün zehir attılar, bütün Amerika'daki Tylenol'lar toplandı.
Zehir. Bütün Tylenol'lar değişti. Toplandı.
Şimdi ben size şunu söylüyorum. Yani finansmanla ilgili bir sürü web sitesi var dünyada. Ben sizle beraber çıkalım. Ben çıkayım hatta YouTube'a yükleyelim akşam. Ulan bütün dünyadaki hepsini toplarlar yani. Toplamak zorunda kalır. Öyle yapamadım, ulaşmadım. Yani böyle hani Küçük Emrah'ın eski yan bakışlarıyla şey yapmamızı gerektirecek bir şey yok artık. Yani burada güçlü biziz yani eğer varsa.
Pardon, bu kutu ne kadarlık bir kutu? Bu kutunun maliyeti, yani bu kutu kaça satılıyor?
Bu kutunun
150.
Hayır, beyefendinin koyduğu sistem 150 lira. Ben normal kutu kaça satılıyor?
Ha.
normal standarttaki bir kutuyu, yani şu andaki güvenlik açığı olan kutuyu almaya kalktığınız zaman 400 ile 600 bin lira arasında markasına göre değişiyor.
Hı?
400 lira demek istiyorsunuz.
Ne kadar anlamadım.
400 TL ile 600 TL arasında
400-600.
Yani sizin
değişiyor.
1700 eski para.
güvenlik sistemiyle bu 550-600 mü olacak? En az.
Ay, biraz daha yukarıya çıkacak.
Çok büyük bir artış bu maliyetinde.
Nevzat Bey, ben size o kadar inanmak istiyorum ki.
Aslında yani çözse sorunu var ya, hiçbir şey değil yani.
Hakikaten.
Buyurun inanın, çünkü sizin
Yani niye söylüyorum? Çünkü ben şu anda şu iki şeyde tereddütüm var. Bir tanesi acaba hakikaten sizin tanımladığınız güvenlik açığı hakikaten bir güvenlik açığı mı? Bunu test edecek yetenek ve bilgi bende yok. Yani birincisi hakikaten böyle bir güvenlik açığı var mı? Bunu teyit edemiyorum. İkincisi varsa biraz evvel Alpan'ın dediği gibi çok somut gidip bir banka, yani şu anda bu güvenlik açığı olmasına rağmen sizinle konuşmayan bankalar esasında suç işliyorlar.
Evet.
Evet.
Tabii. %100.
Ama ben tam satın alamadım. İkinci sorum da şu. Siz nasıl fark ettiniz bu güvenlik açığını?
bunu sektörden birileri böyle bir problem var diye ilettiler. Ben de onlarla ilgili evet.
Şimdi bak Nevzat Bey, sektörden birileri böyle bir açık var diye dediler. Siz bu problemi çözdünüz ama yine o sektörden birileri size güvenlik açığı var diyenler sizinle muhatap olmuyor bu ürünü almak için. Ben ulaşamıyor.
Ulaşamıyorsun adam.
Niye?
Şimdi
Çünkü 300, 210 bin tane kutulardan var Türkiye'de.
tabii şimdi olay sayıda ATM firmaları buna bir şekilde yanaşmıyorlar.
Çok istiyorum inanmak.
Mesela bu kutunun firmasının direkt olarak sorundan haberi olduğu halde yanaşıp değiştirmek istemiyor.
Bu inandırıcı gelmiyor.
Niye istemiyor? Çünkü bu kutular şey yaptığı zaman aynı zamanda tazminat cezasıyla da karşılaşması söz konusu.
Pardon, soyulan...
Oo, tam tersi.
Bir dakika, ben şeyi anlamıyorum.
Tam tersi.
Kaç tane soyulan ATM var ki memlekette?
Evet, evet.
Hayır bakın Leyla Hanım, ATM'ler
ATM'nin soyulması değil, para
Hayır.
bu şekilde
taşıma
Kaç?
soyulmuyor.
esnasında soyuluyor.
Bu kutular taşınırken bunların içinden para tahsilatı
Bana göre
Taşınırken.
yapılıyor.
inandırıcı değil abi.
Hayır, fire oranı yani ne kadar büyük bir
Aynen.
Şöyle
sorun yaratıyor ki bu?
Okey.
yaklaşık
Sorun çok büyük olmasa gerek onun içine.
Aslında keşke olabilse.
Somut bir şey diyor çünkü.
bankalar olsun, finans kuruluşları olsun bunları görev zararı olarak yapıyorlar.
Yani abi iki tane.
Ben sadece Türkiye için ihtimali hesaplarla yaptığım şeye göre Türkiye'de şu anda Ağustos itibariyle banka kartları merkezinin istatistiği 35 bin adet ATM. Her birinde altışardan yaklaşık 210 bin ATM var. Bunlardan sadece 100 lira aldığını düşünürsek %10-15 civarında bir kutunun açıldığını bu sayı içinden yaklaşık bir günlük bankaların ya da finans kuruluşlarının bir günlük zararı 6
Okey. Yo öyle. Ben inanmadım.
Hayal.
milyon 300 bin lira civarında.
Ben inanmadım. Bu rakamlar çok kulağa hoş geliyor, inanmadım. Kusura bakmayın.
Evet Nevzat Bey, kusura bakmayın.
Teşekkür ederim.
Bir sonraki yarışmacıyı almam lazım.
Vallahi yani netice itibariyle tabii netice itibariyle rakam bu.
Müsaadenizle.
İhtimali rakamlardır. Şeylerden, bankalardan şeylerden Test edilebilir. Ama bankalar bunu ister istemez bir takım farklı düşüncelerle üzerine örtü çekmeyi istiyor. Çünkü suçlusunu bulamıyorlar.
Evet, jürinin müsaadesi varsa bir sonraki yarışmacıyı almak zorundayım.
Tamam.
Nevzat Bey, çok teşekkür ederim.
Rica ederim. İyi günler.
Gelin.